Otomobil lastiklerinin satıldığı bir lastikçide lastik satışları ile ilgili üç ayrı plan hazırlanmıştır. A planı lastik fiyatlarını değiştirmeden gelen sabit sayıdaki müşteriyle yetinmek. B planı lastik fiyatını yüzde yirmi beş azaltıp gelen müşteri sayısında yüzde kırk arttırmak. C planı lastik fiyatını yüzde yirmi arttırıp gelen müşteri sayısının da yüzde on azalmasına neden olmak. A planında lastik satıcısının geliri B planındaki gelirden beş yüz lira daha az olduğuna göre C planında lastik satıcısının geliri kaç lira olur? Şimdi bakın bir lastik fiyatımız bir de gelen müşterimiz var. Şimdi arkadaşlar bakın lastik fiyatı bizim için yüz x olsun. Gelen müşteri ise bu da bizim için yüz y olsun. Şimdi A planında normal koşulda yüz x çarpı yüz y kadar para elde ederim. Bakın buna beş yüz eklediğimiz takdirde B planını elde etmek zorundayız. B planı ise lastik fiyatını yüzde yirmi beş azaltıp bakın yüz x'in yüzde yirmi beşi yirmi beş x. O halde yirmi beş x azaltırsam bu kısım yetmiş beş x olacak. Çarpı müşteri sayısını yüzde kırk arttır. Bakın burası da kırk y olur. O halde bu kısım yüz kırk y olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın hepsinden birer sıfır sadeleştirebiliriz şu şekilde. Bakın her birini teker teker yirmi beşe bölebiliriz. Bakın yirmi beşe bölersek eğer dört, yirmi beşe bölersek iki ve yirmi beşe bölersek üç. Bakın burası kırk tane x çarpı y artı iki eşit olacak. Bakın üç kere on dörtten kırk iki çarpı x y. kırk x y'yi karşı tarafa atarsak iki eşittir iki x y olduğundan x çarpı y bir gelecektir. Şimdi bize üçüncü durumdan bahsediyor. Bakın yani C planı. Lastik fiyatını yüzde yirmi arttıracağız. Yani yirmi x arttırmak zorundayız. Bakın fiyat yüz x'ti. yirmi x arttırırsak yüz yirmi x. Müşteri ise yüzde on azalacak. Bakın yüzde onu on y olur. Azaltırsak doksan y gelecektir. Bakın on iki kere dokuz yüz sekiz, yanına iki sıfır ekledik. Çarpı x çarpı y. Bakın x çarpı y zaten birdi. O halde elde edilen fiyat on bin sekiz yüz lira olacaktır. Bir ürün yüzde on kar ile satılırsa kar miktarı doksan liradan fazla, yüzde on iki zarar ile satılırsa zarar miktarı yüz seksen liradan az olmaktadır. Buna göre aynı ürün yüzde sekiz kar oranı ile satılırsa yapılacak kar miktarı hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bakın ürünümüzün fiyatına A dersek. Şimdi yüzde on kar ile sattığımız zaman kar miktarı doksan liradan fazla. O halde A'nın yüzde onu aslında doksandan büyük olmalı. Bakın şöyle birer sıfır atarsak A büyüktür dokuz yüz olacaktır. Bakın bu bir.
İkinci olarak A'nın yüzde on ikisi, bakın burası ise yüz seksen liradan az olduğu için küçük yüz seksen, on ikiye bölersek on beş, yüzde on beşi çarptığımız takdirde A küçüktür bin beş yüz olacaktır. Bakın fiyat aralığımız dokuz yüz ile bin beş yüz lira arasında. Şimdi kar oranı yüzde sekiz ile satılırsa, bakın A eğer dokuz yüz T L olsaydı, bakın dokuz yüz çarpı sekiz bölü yüz eşittir. Bakın şu şekilde gidecek. O halde kar miktarı yetmiş iki T L'den fazla olmalı. Bakın şu şekilde yetmiş iki açık aralık yazdık. Aynı şekilde A bin beş yüz olsaydı bin beş yüzün yüzde sekizi. Bakın şu şekilde götürürüz. sekiz kere on beşten burası yüz yirmi olacaktır. O halde yetmiş iki ile yüz yirmi arasında bir kar miktarımız var. O halde yüz yirmi dört lira olamaz. İçecek fiyatının sıcak içecek fiyatından yüzde kırk fazla olduğu bir kafede iki masada sadece soğuk ve sıcak içecek içilmiştir. Birinci masada x tane soğuk, y tane sıcak içecek içilmiş. İkinci masada x tane sıcak, y tane soğuk içecek içilmiştir. Birinci masa ikinci masadan yüzde yirmi daha fazla ödeme yaptığına göre x bölü y oranı kaçtır? Şimdi bakın fiyatları bilmiyoruz. Önce sıcak ve soğuk olarak fiyatları belirleyelim. Şimdi sıcak fiyatı soğuk fiyatına bakın yüzde kırk daha ucuz olduğundan so- sıcak fiyatına on T L dediğimiz takdirde bakın soğuk fiyatımız on dört T L olacaktır. Bunu on A ve on dört A olarak da yazabilirsiniz. Bir şey değişmeyecek. Şimdi x tane soğuk içecek içtik. Bakın x tane soğuk içecek içersek on dört x. Y tane sıcak içecek içtik on y. Bakın bu birinci masa. Diğer masa x tane sıcak yani on x ve y tane soğuk on dört y. Bakın birinci ve ikinci masa. Şimdi birinci masa ikinci masadan yüzde yirmi daha fazla ödeme yapmış. O halde bakın birinci masanın ödediği para ikinci masanın ödediği paranın yüzde yüz yirmisine eşit olmalı. Bakın yirmiye bölersek bu kısım altıya beş. İçler dışlar yaparsak yetmiş x artı elli y eşittir altmış x artı seksen dört y olacak. Bakın altmış x'i karşı tarafa atarsak on x, elli y'yi diğer tarafa atarsak eğer otuz dört y. O halde buradan x bölü y dediğimiz ifade aslında otuz dört bölü ondur. iki ile sadeleştirirsek on yedi bölü beş olarak bulunacaktır.
Bir kırtasiyecinin bir silgi çeşidinin satışı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Silgilerin yirmi tanesini yüzde yirmi kar ile, kalan silgilerin her birini sekiz lira kar ile satmıştır. Tüm satıştan iki yüz lira kar elde etmiştir. Kırtasiyede satılan bir silgilerin satış fiyatları tam sayı olduğuna göre kırtasiyeci en az kaç silgi satmıştır? Şimdi arkadaşlar elimizde x tane silgi olsun ve her birinin fiyatı on y olsun. Bakın bu şekilde fiyatımızı da bulduk. Şimdi yirmi tanesini, bakın yirmi tanesini yüzde yirmi kar ile satıyorum. Bakın on y'nin yüzde yirmisi iki y'dir. Bakın iki ile çarparsak elde edilen kar miktarını bulmuş oluruz. Artı bakın kalan silgilerin her birini. Şimdi x silgi vardı. yirmi tane sattığımız için x eksi yirmi tane silgimiz olur. Ve bunları sekiz lira kar ile satıyorum ve toplam karım iki yüz lira olacaktır. Şimdi dağıtırsak bakın bu kısım kırk y artı sekiz x eksi yüz altmış. Bakın burası iki yüz olacak. yüz altmışı karşı tarafa atarsak sekiz x artı kırk y eşittir üç yüz altmış. Şimdi arkadaşlar bakın her birini sekize böldüğümüz takdirde x artı beş y eşittir kırk beş olacaktır. Şimdi x bizim için bir tam sayı olmak zorunda. Ve unutmayın bakın silgi sayısı da yirmi tanesini önceden sattığımız için yirmiden büyük gelmeli. O halde bakın burası beşin katı. Burası beşin katı olduğu için x beşin katı olmalı ve yirmiden büyük olmalı. O halde x en az yirmi beş olacaktır. Bir süpermarket A marka diş fırçasının birim fiyatı ile ilgili aşağıdaki gibi bir kampanya düzenlenmiştir. Birinci kampanyada elli liralık alışverişin üzerinde yapılan tüm alışverişlerde iki diş fırçası alana diş fırçalarından biri yüzde kırk indirimli satılmaktadır. İkinci kampanya otuz liralık alışverişin üzerinde yapılacak alışverişlerde ise üç diş fırçası alanlara diş fırçalarından biri yüzde altmış indirimli satılmaktadır. Bu süpermarketten elli beş liralık alışveriş yapıp iki tane diş fırçası alan birisinin birinci kampanya ile kasada ödediği para, kırk beş liralık alışveriş yapıp üç diş fırçası alan birinin ikinci kampanya ile kasada ödediği paradan daha az olduğuna göre A marka diş fırçasının fiyatının tam sayı değeri en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın diş fırçasının fiyatı bakın yüzde aldığımız zaman kolay olması için on x olsun. Şimdi iki diş fırçası alana bir tanesi yüzde kırk. Bakın yüzde kırkı dört x. üç diş fırçası alana biri yüzde altmış yani altı x indirimli veriliyor. Şimdi elli beş liralık alışveriş yaptık.
Bakın iki diş fırçası aldık. Birine on x öderken diğerine dört x indirimli olarak altı x ödüyoruz. Aynı şekilde bakın kırk beş liralık alışveriş yaptık. üç tane alıyoruz. Bakın iki tanesine on x öderken birine altı x indirimli olarak dört x ödüyoruz. Bakın birinci kampanya ile ödediğimiz para ikinci kampanya ödediğimiz paradan daha azmış. Bakın o zaman bu kısım küçük olacak. Bakın burası on altı x. Karşı tarafa kırk beşe diğer tarafa atarsak on küçüktür. Bakın on altı x'i atarsak dört x, bu kısımda sekiz x olacak. Bakın A marka diş fırçasının tam sayı değeri en az kaçtır? Şimdi her tarafı sekize bölersek on bölü sekiz küçüktür x. Yani şu kısım aslında beş bölü dört. Şimdi biz on x aradığımız için bakın her tarafı on ile çarparsak elli bölü dört küçüktür on x olacak. Yani bizim için diş fırçası. Şimdi elli bölü dört on iki lira elli kuruş gibi bir para olduğundan biz diş fırçasına en azından on üç lira demeliyiz. Bir manav günlük olarak x kilogram domates, y kilogram salatalık ve z kilogram patlıcan satmaktadır. Domates satışını yüzde yirmi beş arttırıp salatalık ve patlıcan satışlarını yüzde on azaltınca bir günde satmış olduğu ürünlerin toplam ağırlığı değişmemiştir. Buna göre x, y, z arasındaki eşitlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın x'i yüzde yirmi beş arttırıp salatalık ve patlıcanı yüzde on azaltınca eşitlik değişmiyorsa o halde aslında x'in bakın yüzde yirmi beşi eşit olmalı salatalık ile bakın patlıcanın toplamının yüzde onuna eşit olmalı. Bakın şöyle yüzler gider. beşe bölersek her tarafı beş x eşittir iki parantezinde y artı z olacaktır. Nihat Bey bahçesinde ektiği mısır miktarı ve elde ettiği ürün ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Mısır ektiğim alan yüzde otuz daha az olmasına karşılık elime geçen ürün miktarı metrekare başına geçen yıla göre yüzde otuz daha fazladır. Buna göre Nihat Bey'in eline geçen ürünün toplam miktarı yüzde kaç azalmıştır? Şimdi arkadaşlar burada bakın ifademiz yüzde otuz daha az ve yüzde otuz daha fazla diyor. Bizler burada araziye ve elde ettiğimiz miktara belirli değerler verebiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Mesela elimizde dönüm olarak örnek veriyorum on dönüm olsun. Biz miktar olarak da bakın dönüm başına on kilogram ya da on ton buğday almış olalım. Pardon, mısır almış olalım. Şimdi normalde elimize geçen ürün yüz ton olmalı.
Fakat bakın dönüm yüzde otuz daha az oluyor. Bakın onun yüzde otuz daha azı yüzde yetmişi olur. Çarpı bakın metrekare başına geçen yıla göre yüzde otuz daha fazla diyor. O halde on ton geliyordu. Bakın yüzde otuz fazlası yüzde yüz otuzu yapacaktır. Bakın şöyle birer sıfır sadeleştirirsek yedi. Birer sıfır bakın şöyle sadeleştirirsek on üç. O halde bu yıl elde ettiği mısır miktarı doksan bir ton. Bakın yüzden doksan bire düştük. Yani dokuz tonluk bir azalma var. O halde yüzde dokuzluk bir azalma olacaktır. Bir alışveriş sitesi satışlarını arttırmak için bir kampanya yapmıştır. Kampanyayı gören Gizem bu alışveriş sitesinden kampanyanın olduğu ay içerisinde sırasıyla yüz on yedi, elli beş, yirmi dört, yüz on altı, yüz yirmi sekiz ve on T L tutarında altı alışveriş yapıyor. Buna göre Gizem yaptığı alışverişlerinden toplamda yaklaşık yüzde kaç indirim kazanmıştır? Şimdi yapmış olduğu alışverişler yani yüz on yedi, elli beş, yirmi dört, yüz on altı, yüz yirmi sekiz ve onun toplamı dört yüz elli T L yapıyor. Bakın bizler dört yüz elli T L'lik bir harcama yapmış oluyoruz. Şimdi yüz on yedi, yüz on altı ve yüz yirmi sekiz yüz T L ve üzeri alışverişlerdir. Bakın birinciyi yaptığımızda on beş, ikinciyi yaptığımız zaman yirmi beş, üçüncüyü yaptığımız zaman otuz beş olacak şekilde toplamda bakın on beş, yirmi beş daha kırk, otuz beş daha yetmiş beş. Aslında bizler yetmiş beş T L'lik bir hediye kazanmış oluyoruz. O halde dört yüz elli T L'nin acaba yüzde kaçı, x dedik buna, yetmiş beş T L'ye eşit olacaktır. Şu şekilde sıfırlar gider. Bakın beşe bölersek iki, beşe bölersek dokuz. Durumda dokuz x eşittir. Bakın iki kere yetmiş beşten yüz elli. Bakın üçe bölersek eğer üç x eşittir elli. Bakın tekrardan üçe böldüğümüz zaman x elli bölü üç olacaktır. Bakın bunda açtığınız zaman on altı virgül altı devreden oluyor. Bakın yaklaşık olarak yüzde on yedilik bir indirim olmuştur. Kitaplarının satıldığı bir kitapçıda üç matematik kitabının maliyeti dört fizik kitabının maliyetine eşittir. Matematik kitaplarını yüzde yirmi beş, fizik kitaplarını yüzde kırkla satan bir kırtasiyecinin on sekiz matematik kitabından elde ettiği kar A tane fizik kitabından elde ettiği kâra eşittir. Buna göre A kaçtır? Şimdi birinci cümleden bakın üç tane matematik kitabının maliyeti dört tane fizik kitabının maliyetine eşit. O halde biz M yani matematiğin fiyatına dört x dersek fiziğin fiyatı üç x olacaktır. Bu durumda bakın on sekiz matematik kitabından elde ettiği kar. Şimdi on sekiz çarpı dört x çarpı bakın yüzde yirmi beş ile sattığımız için burasını yüzde yirmi beşe çarptık. Bu eşittir. Bakın A tane kitabın Fizik kitabının elde ettiği kâra eşit. Bakın A tane kitap üç x'e satılıyor. Fakat bunun yüzde kırkı kar. Bakın yüzde kırkını aldık. Bakın şuraya zaman yüzler sadeleşir. Bakın şöyle dörde bölersek şu kısım on. Bakın bir de burada üçe bölersek şu kısım altı. altı çarpı yirmi beşten yüz elli eşittir on tane A. ona bölersek A eşittir on beş olacaktır.